Efendim, Amerikan basınına göre İsrail propaganda yapabilmek için Google'la 45 milyon dolarlık bir anlaşma imzalamış. Bence rakamlar azdır. Eğer böyle bir şey yapıyorlarsa bu kadar parayla olmaz o iş. Google anlaşmaya göre İsrail mesajlarını ön plana çıkartacak ve Gazze'deki insani krizi gösteren içerikleri de gizliyormuş. Zaten bence Google'ın da bu anlaşmaya bile gereği yok. Bunu zaten yapıyorlardı ama bir de böyle bir boyutu varsa o da şaşırtıcı olmayacaktır. Bakalım.
İsrail, Gazze'deki katliamını gizlemesi için Google'a milyonlarca dolar para verdi. Bu iddia ABD basınına ait. Haber sitesi Dropsite News'a göre İsrail Başbakanı Netanyahu'nun ofisi Google'la 6 aylık bir anlaşmaya vardı.
אנחנו בעיצומה של מערכה. מאז אתמול צה"ל חוטף מאות תקיפות.
45 milyon dolarlık sözleşmeye göre Google, İsrail'in mesajlarını ön plana çıkartacak ve Gazze'deki insani krizi göz ardı edecek. Haberde Netanyahu'nun Google'ı halkla ilişkiler stratejisinde kilit noktada gördüğü belirtildi.
קבינט המלחמה לפעול ברפיח. תוך שעות כוחותינו
Hatta kampanyanın Gazze ablukasının başladığı 2 Mart tarihinden birkaç gün sonra yürürlüğe girdiği kaydedildi. Rapora göre Google sahibi olduğu YouTube'da da Tel Aviv'in Gazze'de açlık yok iddialarını içeren videolarını ön plana çıkarıyor. Söz konusu videolardan bazıları 6 milyondan fazla izlendi. Büyük bir bölümü de ücretli tanıtımlarla desteklendi. Haberde reklamların hükümet belgelerinde propaganda olarak nitelendirildiği öne sürüldü.
מאז אתמול צה"ל חוטף מאות תקיפות את החמאס והג'יהאד האסלאמי בעזה.
Ayrıca İsrail'in Google haricinde X sosyal medya platformunda 3 milyon dolar harcadığı belirtildi.
הניפו את דגלי ישראל במעבר רפיח והורידו את דגלי החמאס. הכניסה לרפיח משרתת שני יעדים.